Ne kadar kolaymış. Keşke daha önce deneseydik. Demek ki kimin önceki hayatını görmek istiyorsak saçından bir tel koparıp sihirli sözcükleri söyleyeceğiz.
Betüş, gittikçe daha da heyecanlanmaya başladım.
<laughs> Şu halimize bak, çocuklar gibiyiz.
<laughs> Aman boş ver. 40 yılın başında biz çocuk gibi olalım. Şimdi önce kimin geçmiş yaşamına baksak acaba?
Dur bir düşüneyim.
Bence sen.
Bence sen.
Ne o, korkuyor musun küçük hanım?
Yo, hiç korkmuyorum da önceki hayatımda ne olduğumu bilmek bana biraz tuhaf geliyor.
Sus sus, bana da tuhaf geliyor.
Bakalım. Suzan'dan başlayalım.
Yaşa, harika fikir. Zaten bizi bu konuda heveslendiren de Suzan. Hadi gidelim. <laughs>
Ah, hemen gidiyor musunuz Perihan teyze? İki lokma bir şeyler hazırlamıştım, yeseydiniz.
Canım çok teşekkür ederiz ama gitmemiz gerek.
Evet, Sadık'la çocuklar dönene kadar halletmemiz gereken küçük bir işimiz var Firuzeciğim.
Siz de mi gidiyorsunuz?
Aa, bozulma Firuze. Ben dönünce hazırladığımdan yiyeceğim, merak etme.
İyi peki, nasıl isterseniz.
Betüş, Firuze acaba geçmişte bu kadar hamarat mıydı? Baksana kaşla göz arasında neler hazırlamış.
Bilmem. Acaba Suzan'dan önce onun önceki hayatına mı baksak?
Hadi.
Elas Parizo.
Elas Parizo.
Firuze! Firuze!
Yettim paşazadem, yettim. Gecikmemi mazur görün. Sübyanlar bir an olsun rahat nefes aldırmıyorlar ki insana.
Babalarına çekmişler Firuze.
Afiyettesiniz inşallah.
Sayende Firuze. Sayende afiyetteyim. Şunu da al bakalım. Ne yaptı bugün çocuklar?
Hep bildiğiniz aynı yaramazlıkları yaptılar. Sizin gününüz nasıl geçti?
Pek bir keyifli geçti Firuze. Fransızlara bugün tam 10 kilo altın sattım.
Oh maşallah efendim. Allah kesenize bin bereket versin.
Amin Firuze, amin.
Tam tahmin ettiğimiz gibi.
Evet, Osmanlı dönemi.
Ne o? Benim geldiğimi bilmiyor musun Sübyanlar böyle gürültü yapıyorlar?
Ah efendim, müsaade ederseniz ben bir çıkıp haber vereyim geldiğinizi. Ayaklarınızı yıkamaya sonra devam ederim, olur mu?
Müsaade ediyorum Firuze. Git bak Sübyanlara.
Allah sizi başımızdan eksik etmesin efendim. Allah sizi başımızdan eksik etmesin.
Amin Firuze. Seni de.
Ay Perihan teyze, iyi ki kadınlarımız böyle kalmamış.
İyi ki.
Hadi şu geri dönüş sözlerini söyleyelim de günümüze gidip Suzan'a bakalım ha. Hadi. Oz, İro, Sale.
Oz İrop Sale.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.